Merhaba arkadaşlar, Polat Alçay bir Türk videosuna hoş geldiniz. Abici bugün sizlerle durun. Granny oynuyoruz. Geçelim.
It's running.
Ya ne oldu be? Abicim başlayalım. Abicim yeni geldiği için 2022 gelmişti o aralar. Ve de 2023 tam olarak gelememişti. O yüzden ya ne oluyor ya? Durun be abicim ya. Abicim interneti kapattım. Çünkü sürekli internet çıkıyor. Hem de çok çıkıyor abi ya. Gerçekten ya. Öyle olamaz ama. Tamam başlayalım. Biz bırakalım şimdi bu şeyi. Evet. Niye böyle hızlı başladı ama? Evet. Santa Granny. Eyvah, eyvah, eyvah. Tamam. Aa, burada kar yağdırabiliyorum ha. Geldi, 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 geldi. Gitsene. Allah Allah. Gitmiyor ya. Beni resmen reddettiriyor. Tamam. Buna kar yağdırabilirim ha. Yağdırayım mı? Dur. Şu anda gemisi gerekiyor. Tamam. Aa. Ya da ama burada suratımın yanında da yanıyor, yağıyor. <clears throat> Sen en iyisi başla. Bırakalım şu toplu sözleri. Eyvah. Tamam, bir ses verdik. Bir ses daha da verdik. Tamam, şimdi Granny o sese gidiyor. Bizim tam olarak silahın parçasını bulup tam o parçayı da düşürdük. Tamam, onu da düşürelim. Lan ne lan bu kadar parça düşürüyorsun? Arabaya bakmış mıydık? Yavaş dur. Aa, araba süslemiş. Lan senin yapacağın şu işi. Ama araba da bayağı iyi olmuş ha. İt. Palyaço. İyiymiş. Tamam.
Niye öyle yeme gidiyorsun Allah aşkına ya? Evet. Ya Allah aşkına ya. Dilo sesi ya. Ne böyle boş yerlerde o ya. Delireceğim Allah. Bu ne lan? Burada bir kıpırdamasana Allah aşkına ya. Evet, siren parçasını bir tane bulduk. Tamam, onu oraya koy. Tamam, yine de iyi. Neyse, ses çıkarmadı ha. Bu iyi. Aç. Lan verdim bir ses. Verdin gitti. Tamam, yine de iyi. Oh. Beni görmedin. Görmedi. Görmedi. Oh no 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 no. Bas. Bas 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 bas. Oh. Çabuk çabuk. Buraya merak ettim ha. Evet. Granny buraya geliyor mu? Geldi çoktan. Nerede? Geldi abi. Tamam, şimdi bu sese bir gelsin. Tam olarak. Ona da gelsin. Bir şey sorayım mı? Çok ses verdik ha. Granny niye bu seslere gelmiyor Allah aşkına, anlamadım gitti.
Şöyle bir ses çıkartayım. Verdim gitti. Hop, Frank atıyorum. Atma. Atma. Hiç atma, tamam mı yavrum, hiç atma ya. Ya. Dayıttı bu. Tamam. Tamam, uyan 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 uyan. Bu ne lan? Şimdi top panik, top panik, top panik. Bunu böyle sus için değil la. Tamam. Yeni yıl Granny 3'te mi var? Oy. Adam bize neler vermiş neler. Lan öyle sesleri çıkarma. Çoktan verdin. Başta ne diyeceksin? Onu da ver lo. O da düştü. Hii. Gelse bir Frank atalım lan. <clears throat> Oh. Oh oh. Koş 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 koş. Senin ben yapacağın şu işi ya. Evet. Bir kez daha oynuyoruz abi. Evet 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 evet. Uyan ya uyan. Yeter ki uyuma. Bugün de yeni yıl geldi ama birazcık daha da eğlenelim. Şunu düşür. Bakalım ölecek modu nasıl oluyor. <clears throat> Evet. Abi şu ana geldiğinde ve bir daha size anlatmayayım. Bu arada beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir daha anlatmayayım ha. Lütfen. Bak gizlice bak, gizlice bak, gizlice bak.
Buraya Teddy'ye hiç bakmadık ha. Ya bunlar niye gitmiyor? Tekme, bir tekme daha at. Geldi burada. Evet. Evet. Yine öldük. Die for. Tamam. Sonucumuzda oynuyoruz. Her yeri iyice kontrol ettik. Ve bir de örümceği bile göremedik. Ne oldu onları anlamadım gitti ya. Ya Teddy nasıl ya? Teddy'yi merak ettim. Teddy, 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 Teddy. Ay be, kapı kilitli. Ay maşallah. Bülbül gibi gülüyor. Bu Granny baga giriyor ha. Onun nasıl kapan atılış ya? Yani bu gidene kadar benim uykumu getirdi. Bunları biliyoruz. Bu o, bize verdiği ceza Granny 2'deki o dede orada. Dedenin fotoğrafını yapıştırmış hatıra olsun diye. Ya dede şu anda tatilde ama. Zile hiç tek adım atmıyor ha. Bir ses verelim. Al o vazoyu. Al o vazoyu. Geldi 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 gel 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 gel. Adres burada. Kana bak. Ben biliyorum. La? Ne oldu buna? Ne oldu buna? Tekrar oldu. Kandırma beni. Kandırdı beni. Boş ver. Evet. Haydi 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 uyan. Evet. Başla. Zaten hiçbir şey, niye öyle kafana göre bakacaksın ki? Burada bir şeye girebiliyor muyuz? O modu yok. Çok eskiden yapmışlardı ama artık.
Nerede şu an? Kapan bıraktı. Bir ses verdik. Bir ses verdik. <clears throat> Eyvah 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 eyvah. Gel lan. Bak. Beni ne güzel de kandırıyor ya. Ben on numaraları tutar mıyım? Bir adım daha gitse. <laughs> Ay dur ya dur. Öldüm ben. Oo. Oo. Vay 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 vay. Bak bunu ben beklemiyordum. Vay vay. Seni yiyor yiyor. Tamam. Tamam. Biraz durur. Evet abicim. İyi de. Şu kar modunu niye kapatmıyorum ya? Ya açık kalsın. Evet abicim, bu kadar da diyelim. Daha fazlasını görmek istiyorsanız ya Granny sus. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Ve bir sonraki yılbaşı oyunlarda görüşmek üzere. Bay bay.
It's running.